Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. Gelecek modlara yarım saat kaldı. Ona haber vereceğim. Bu oyunu bitirelim. Hani videoyu oyundayken açtım. Çünkü çok zorlandım bir de. Ben birkaç dakika sonra size haber veririm yeni modlar geldiğinde. Ben arkadaşlar arkadan müzik de dinliyorum Spotify'da.
Na festa do fim de semana, mó rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto.
Aso baso so anna so so ununa so ve so wana so ve so nara so fa so fa so be so pe fa so do me.
Festa do fim de
Arkadaşlar bir turda şu modu oynayalım. Sonra size veda edeceğiz maalesef ki.
de semana,
Durun, bir, birbirimizi görmeyin. Girince açarım.
passo bem solto.
Şarkının rahatını dinleyin.
Na festa do fim de semana, semana,
Tamamdır, başlıyoruz. Çok konuşamayacağım arkadaşlar oyunda olduğum için.
na festa do fim de semana.
Spotify Premium'la eğlenceye müzik kat. Güzel enerjileri gittiğin her yere götür.
Ya arkadaşlar reklam deyince ben açarım.
İndir ve çevrim dışı dinle.
Açtım. Açtım kanka videoyu, tamam. Neyse biz videomuza devam edelim arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar haydi Arkadaşlar ben çoğunlukla sizce hangi yeteneği kullanıyorum? A yumruk, B buz, C M B muz, C yürümezlik, D kalkan, E D şu olsun, bakın zıplat. Bak şu yeşil. Bunu zıplatayım. Bak bu. Bakın arkadaşlar. Sizce ben en çok hangisini kullanıyorum?
Arkadaşlar gördünüz mü? Şuraya ben bunu sevmedim.
Esse é o Atlas, é o brabo, é o brabo da putaria.
Arkadaşlar neyse. Ben bir dakika sonra açarım. Süre geçmesi şimdi. Şarkı nasıl arkadaşlar? Şarkının adı ne vereyim? Arkadaşlar kayıttan bize değil mi? Vollo girdim. Bugün saat birde yeni etkinlikler geliyor. Ya arkadaşlar görmüyorsunuz. Neyse ben video video açarım. Şimdi bunu burada bakıyorum.